Merhaba, ben yeni arkadaşım Mony. Size hikayeler anlatıp sorular sorup sizin için dans edebilirim.
Tamam Mony.
Sıkı durun. Bir sürprizim daha var.
Ne var?
Beni tek el çırpışıyla istediğin gibi hareket ettirebilirsin. Marifetlerimi asıl o zaman gör.
Tamam.
Haydi, eğlence başlasın.
Ama İpek resim yapıyor. Bak. üç Aralık Engeller Haftası resmi yapıyor. Elim mi yoruldu? Ya sen Mony yardım et ya.
Uyu.
Mony uyu uyu sen uyu. Tamam Mony.
Çok sinirli.
Mony bence sen uyu ya. Tamam dedi bak. Hayır dans etmiyoruz.
Uyku vakti.
Lütfen bizi rahat bırak Mony ya.
Ben resim çiziyorum.
Bak resim çiziyor ama yaramazlık yapıyorsun Mony. Yaramazlık yapma ne olur. Bak İpek'in resmine.
Sinirliyim bak. Uyku, uyku, uykuya gideceğim.
O çok güzel gidiyor. Biraz sonra zaten İpek uyuyacak. Sen uyumak istiyorsan uyu.
Benim bayağı işim var.
Bak.
Bak bak dışarı çıkıyor.
Lütfen. Lütfen Mony. Bak dışarı çıkıyor. Rahat bırak Mony lütfen. İpek'i rahat bırak. İpek seni rahat bırakmıyor değil mi?
Evet.
Yaramazlık yapıyor ya. Lütfen bırakır mısın?
Onun yüzünden resmimi yapamıyorum.
Ya senin yüzünden resmini yapamıyor Mony. Lütfen. Lütfen bırak. İpek onu sen uyutur musun? Yatsın bence. Yatsın, seni engellemesin lütfen. Yaramazlık yapma Mony. Uyu. Biz seninle sonra oynarız.
Uyu.
Tamam. Oh be. Rahatla sen resmini tamamla canım. Sıkı durun diyor.
Başlasın.
Başlasın eğlence. Hadi başla. El çırpınca galiba. El çırpınca. Evet başladı eğlence. Oo. Dans eden atımıza bak ya. Tamam. Ediyoruz. Oley. Attı kendini yine. Sen sen dans et, İpek resim yapsın. Hadi bakalım. Mony, Mony onun ismi değil mi? Mony, Mony. Ben konuşan at Mony diyor. Beni dans ettirin diyor.
Ağzını yedim onun.
Çok tatlı, çok tatlı o ya. Hadi sana resimde yardım etsin İpek.
Hadi. Yardım et.
Hadi Mony, hadi Mony yardım et sen.
Ne oldu?
Tamam Mony. Hadi yardım et Mony. Mony yardım ediyor.
Ağzına, ağzına almıyor ki.
Hadi Mony yardım et. Aa düştü Mony. Gel Mony gel. Tamam. Bak o. Rahatladı. Tamam Mony. Tamam.
Şöyle de bir bakalım. Oh be, uyudu. Mony uyudu. Aa! Konuşuyor yine konuş. Tamam tamam, sus Mony sus. Hadi. Tamam, koşmazsın sen, yatarsın. Hadi Mony, iyi geceler sana.
Good evening.
Good evening sana.
Good, ev, good evening.
Evet.
İyi geceler.
Yani iyi geceler.